İyi günler çok kıymetli takipçilerim. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba, on iki. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, elli beş nokta beş dokuz Süpertrend, bir E M A, bin dokuz yüz yetmiş beş nokta üç bir E M A iki yüz, bin dokuz yüz yetmiş iki nokta altı sekiz gram altın için. R S I, elli sekiz nokta bir sekiz Süpertrend, bir E M A, bin iki yüz altmış iki nokta dört sekiz E M A iki yüz, bin iki yüz elli sekiz dolar dört sent için. R S I, altmış iki nokta altı dokuz Süpertrend, bir E M A, on dokuz nokta sekiz sekiz E M A iki yüz, on dokuz nokta sekiz dört euro için. R S I, elli sekiz nokta yedi bir Süpertrend, bir E M A, yirmi bir nokta dört beş E M A iki yüz, yirmi bir nokta dört dört sterlin için. R S I, elli nokta dört altı Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi dört nokta yedi iki E M A iki yüz, yirmi dört nokta altı sekiz çeyrek altın için. R S I, elli sekiz nokta bir dokuz Süpertrend, bir E M A, iki bin seksen altı nokta iki bir E M A iki yüz, iki bin yetmiş sekiz nokta sekiz altı gümüş için. R S I, elli iki nokta dokuz sıfır Süpertrend, bir E M A, on dört nokta dokuz yedi E M A iki yüz, on beş nokta sıfır iki platin için. R S I, otuz üç nokta bir dokuz Süpertrend, eksi bir E M A, altı yüz yetmiş bir nokta yedi yedi E M A iki yüz, altı yüz yetmiş sekiz nokta beş yedi anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, kırk dokuz nokta dört sekiz E M A, dört bin dört yüz doksan beş nokta bir bir Fibonacci, beş X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli nokta altı dört E M A, dört bin dokuz yüz altmış dokuz nokta yedi yedi Fibonacci, beş Hus'un, I S için, R S I, elli dokuz nokta altı iki E M A, yedi bin dört yüz yetmiş beş nokta üç beş Fibonacci, beş E U R U S D eşittir X için, R S I, elli bir nokta sıfır yedi E M A, bir nokta sıfır sekiz Fibonacci, üç B Z eşittir F için, R S I, altmış üç nokta beş beş E M A, yetmiş yedi nokta altı yedi Fibonacci. dört Artan borsa verilerinde, O D A S, R S I, yetmiş dokuz nokta dokuz beş E M A, beş nokta yedi beş Fibonacci. beş B A Y R K, R S I, yetmiş yedi nokta üç yedi E M A, dört nokta iki iki Fibonacci. beş S A S A, R S I, seksen nokta dokuz altı E M A, elli bir nokta iki sıfır Fibonacci. üç B M S C H, R S I, seksen iki nokta yedi dört E M A, on dört nokta iki sekiz Fibonacci. beş B U R V A, R S I, seksen bir nokta üç dört E M A, otuz altı nokta beş altı Fibonacci. üç U L U S E, R S I, seksen beş nokta beş sekiz E M A, yüz yirmi nokta iki üç Fibonacci. beş C A N T E, R S I, doksan altı nokta bir sıfır E M A, yirmi iki nokta altı sekiz Fibonacci. beş R O D R G, R S I, doksan dört nokta bir beş E M A, kırk yedi nokta üç dokuz Fibonacci. beş B U R C E, R S I, seksen altı nokta sekiz yedi E M A, yüz bir nokta dört dört Fibonacci. bir V A N G D, R S I, seksen bir nokta bir dört E M A, altı nokta beş sekiz Fibonacci. üç Azalan borsa verilerinde, Samat, R S I, yirmi beş nokta bir altı E M A, yirmi dört nokta üç beş Fibonacci. dört Marka, R S I, kırk bir nokta dokuz sekiz E M A, yirmi dört nokta üç altı Fibonacci. bir A T S Y H, R S I, kırk nokta üç dört E M A, yetmiş altı nokta dokuz altı Fibonacci. beş Balat, R S I, otuz dokuz nokta yedi altı E M A, on üç nokta yedi bir Fibonacci. beş M E R C N, R S I, otuz nokta dokuz yedi E M A, yirmi beş nokta üç dört Fibonacci. beş Aztek, R S I, kırk dört nokta dört dokuz E M A, yirmi sekiz nokta beş iki Fibonacci. üç D E S P C, R S I, otuz beş nokta yedi altı E M A, on dokuz nokta iki bir Fibonacci. dört I S B I R, R S I, kırk beş nokta üç altı E M A, yetmiş nokta dört üç Fibonacci. beş D G G Y O, R S I, otuz dört nokta iki dört E M A, yirmi dört nokta üç beş Fibonacci, beş K E R V N, R S I, otuz sekiz nokta sıfır bir E M A, sıfır nokta yedi dokuz Fibonacci. beş anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, P A X G T R Y, R S I, altmış dört nokta sekiz sıfır E M A, kırk bir bin beş yüz doksan iki nokta altı dokuz Fibonacci, iki Q N T T R Y, R S I, elli üç nokta dört üç E M A, iki bin yüz yirmi altı nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş L P T T R Y, R S I, altmış iki nokta yedi altı E M A, yüz yedi nokta beş sekiz Fibonacci, beş N E O T R Y, R S I, altmış iki nokta yedi altı E M A, iki yüz on yedi nokta beş altı Fibonacci, üç A Vetri, R S I, kırk yedi nokta dokuz iki E M A, bin üç yüz kırk dört nokta beş bir Fibonacci, dört S N X T R Y, R S I, altmış iki nokta sekiz sıfır E M A, elli bir nokta altı üç Fibonacci, iki A P T T R Y, R S I, kırk dokuz nokta dokuz sekiz E M A, yüz yetmiş üç nokta iki sıfır Fibonacci, beş E T C T R Y, R S I, kırk sekiz nokta iki sıfır E M A, üç yüz yetmiş yedi nokta yedi dokuz Fibonacci, beş S O L T R Y, R S I, kırk sekiz nokta altı sıfır E M A, dört yüz on nokta sıfır sekiz Fibonacci, iki A P E T R Y, R S I, elli altı nokta dört bir E M A, yetmiş iki nokta sekiz dört Fibonacci, beş F I L T R Y, R S I, elli altı nokta altı sıfır E M A, doksan üç nokta iki üç Fibonacci, beş A P I üç Türk Lirası, R S I, elli beş nokta iki iki E M A, yirmi beş nokta iki yedi Fibonacci, beş D O T T R Y, R S I, elli üç nokta sıfır bir E M A, yüz on bir nokta iki sekiz Fibonacci, dört Atom T R Y, R S I, elli bir nokta altı sıfır E M A, iki yüz on yedi nokta dört bir Fibonacci, dört O C E A N T R Y, R S I, altmış yedi nokta bir beş E M A, altı nokta dokuz sekiz Fibonacci, dört U S D T T R R S I, yetmiş dört nokta bir beş E M A, yirmi nokta dokuz yedi Fibonacci, iki B N T R Y, R S I, elli iki nokta altı dört E M A, otuz nokta üç üç Fibonacci, beş Blurtri, R S I, kırk dokuz nokta iki bir E M A, on nokta altı beş Fibonacci, dört U S D C T R Y, R S I, altmış sekiz nokta dört iki E M A, yirmi nokta dokuz altı Fibonacci, iki Etütri, R S I, elli üç nokta dokuz sıfır E M A, kırk iki nokta sekiz dört Fibonacci, beş M A T I C T R Y, R S I, elli üç nokta dokuz bir E M A, on sekiz nokta üç üç Fibonacci, beş A D A T R Y, R S I, altmış nokta dört beş E M A, yedi nokta altı yedi Fibonacci, iki X R P T R Y, R S I, kırk dört nokta iki dokuz E M A, dokuz nokta beş sekiz Fibonacci, iki X T Z T R Y, R S I, kırk dokuz nokta üç sıfır E M A, on sekiz nokta dört bir Fibonacci, beş T R X T R Y, R S I, elli dört nokta beş iki E M A, bir nokta altı üç Fibonacci, bir B N T T R Y, R S I, otuz sekiz nokta sekiz iki E M A, sekiz nokta dört beş Fibonacci, beş X L M T R Y, R S I, elli sekiz nokta iki bir E M A, bir nokta sekiz dört Fibonacci, dört S K L T R Y, R S I, elli bir nokta sıfır bir E M A, sıfır nokta altı sekiz Fibonacci, beş F L R T R Y, R S I, kırk dokuz nokta dokuz sekiz E M A, sıfır nokta beş sekiz Fibonacci, beş H O T T R Y, R S I, kırk dokuz nokta beş altı E M A, sıfır nokta sıfır üç Fibonacci, beş Launchtry, R S I, kırk dört nokta sekiz altı E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş Shibturi, R S I, kırk beş nokta üç üç E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş azalan dijital para verilerinde, C T S I T R Y, R S I, otuz dokuz nokta sekiz bir E M A, üç nokta altı yedi Fibonacci, beş L T C T R Y, R S I, otuz yedi nokta yedi bir E M A, bin sekiz yüz otuz bir nokta beş dokuz Fibonacci, iki S T X T R Y, R S I, otuz yedi nokta üç iki E M A, on iki nokta sekiz dokuz Fibonacci, dört A M P T R Y, R S I, otuz nokta iki yedi E M A, sıfır nokta sıfır altı Fibonacci, beş Mastery, R S I, otuz beş nokta altı yedi E M A, seksen beş nokta iki üç Fibonacci. Dördüncü, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.